Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz pembe yumurta gibi bir yeni bir şeyini yapacağız. Ama bunu erkek yapacağım. Bir de mavi renge boyayacağım. Arkadaşlar bu biraz daha uzun boylu gözükebilir çünkü altında hamur var. Denge dursun diye şimdi malzemeleri soruyorum. Dengede dursun diye bir hamur gerek. Oyun hamuru. Sonra sulu boyalar, su hangi kapta olursa olsun su arkadaşlar ve bir de altı delinip şey çıkarılmış, içindeki yumurta şeyi çıkarılmış yumurta kabı, yani kabuğu. Evet arkadaşlar, öyleyse yapmamıza geçelim. Bir de malzememiz fırça var. İşte fırçamızı da getiriyorum. Fırçamız burada. Ya bu olmasın da bu olsun. Bu daha temiz. Fırçamız da böyle. Bir de malzeme olarak, ay iyi mi bu? Fırça var. Saçı içinde örgü yapacağız. Bu erkek olduğu için daha kısa saçlı yapacağım. Erkek yapacağım ben bunu. Ya söylediğim gibi daha kısa saçlı olacak. Ama ne renk saçı istediğiniz örgüye bağlı. Ne renk örgünüz varsa. Öyleyse yapmaya geçelim arkadaşlar. Bu arada süpürge sesi gelebilir. Ben bir kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, kapıyı kapatıp geldim de bana boyamak için bir kameraman lazım. Kendi kameramanımı kendim yapacağım ben de. Tabii yapabilirsem inşallah. Şöyle bir kameraman yapayım kendime. Şu kutuyu koyayım arkasına tabletimin. Rahatça görebileceğiniz bir yer. Biri girirse yüzümü görürsünüz. Ama neyse, üzgünüm arkadaşlar. Hemen durun bir saniye, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, inşallah görüyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu yumurtamızı boyayacağız. Boyamak için ilk dengede dursun diye bunu koyuyorum. Böyle altına dikkatlice koyacağım. Bu arada çıkarttıktan sonra yumurtayı yıkayın ve çıkartmadan önce. Sonra yumurtaları arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Mesela yemek yapabilirsiniz o yumurtalarla. Mesela biz yemek yapıyoruz. Börek yapmıştık bunu yaparken. Yumurta sürmüştük üzerine ama ben tadını beğenmemiştim yumurtalı diye. Yemedim o yüzden. <laughs> Çaktırmayın. Neyse. Of of, kırıldı mı yoksa? Kırılırsa çok kötü olur. Oy, çok cıvıklaştı ama ya. Böyle girince yumurtanın içine cıvıklaşıyor. O hisse de iğreniyorum. Hadi bu zorluğun üstesinden gelebiliriz inşallah. Oh be, yaptık sonunda. Şöyle biraz daha indirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapmayı başardık. Sonra fırçamı her zamanki sulu boya yapımını biliyorsunuz. Dur inşallah arkadaşlar, biliyorsunuzdur tabii ki de yani. Sonra ben maviye boyamak istemiştim. Açık bir mavi istiyorum. Bu rengi arkadaşlar, bu renkte bir açık mavi. En açığı zaten bu. Boyayacağım arkadaşlar. Hemen boyuyorum. Şunu çok zor boyamıştım. Çünkü o zaman hamur koymamıştım altına. Şimdi aklıma geldi koymak. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Boyayalım. Çok kolay arkadaşlar boyama oldu şimdi. Maviye boyuyoruz.
Çok da sulu olmasın diye böyle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle böyle boyuyoruz arkadaşlar. Açık mavi. İkinci yapım daha kolay oldu arkadaşlar. Çünkü öğrendik. Yani öğrenmiş oldum ben de. Yani siz de arkadaşlar bence çok kolay yapabilirsiniz beni izledikten sonra. Çünkü siz de öğrenmiş olursunuz. Belki ilk yapınca siz de biraz zorlanabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben size güveniyorum. İnşallah bu video çok like ve çok izlenme alır. Arkadaşlar bu videoyu sizin için büyük bir zevkle çekiyorum. Kardeşim Semuş'un da bana fikir verdiği için çok teşekkür ederim sunuyorum ona. Şöyle yumurtamızı yapıyoruz. Bir tane ona erkek arkadaş yapalım. Arkalarını da boyayalım. Allah! Arkadaşlar çok fena feci bir durum yaşandı. Şunu bilgisayarda var. Arkadaşlar tabletime bir şey olmadı değil mi? Tabletime bir şey olmasın aman aman. Yoksa videolar silin. Yani videolar çekemeyiz. Ama babamın telefonu var Allah'tan. Peçete getirip geleceğim arkadaşlar ben. Çok feci bir durum. Bilgisayar bozulmasın, ben onunla ders yapıyorum. Hayır. Arkadaşlar evet, tuvalet kağıdı getirdim. <laughs> Getire getire. Peçete değil, tuvalet kağıdı. Demin Türkan teyzem girdi, yüzü gözüktü galiba. <laughs> Evet, kaçıyor şu anda. Kapıyı kapatır mısın Türkan teyze? Hemen şey yapıyorum. Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Durun arkadaşlar. Oh tamam, ben siliyorum buraları. <laughs> Neyse dondurup silip geliyorum. Arkadaşlar sizin için daha güzel bir kameraman da getirdim. Böyle daha güzel açıda yapabiliyoruz. Ben de kamerayı da bu şekilde kontrol edebiliyorum. Yani bu kameraman benim daha çok hoşuma gitti diyeyim. Kendim tutmuyorum bu arada arkadaşlar. Bakın burada. Kendimi beğenmişlik olmasın bir de. Şu anda ıslık çalasım var ama istemiyorum çünkü videodayım. <laughs> Çaldım. Şöyle şu arkaları boyayacağım arkadaşlar ben. Zor boyuyorum arkaları çünkü <gasps> ben öndeyim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada olanlardan dolayı çok affedersiniz. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz. Yumurta, yumurta. Çok kötü şarkılar söylüyorum. Aa, burası da şey olmuş kameraman. İyi ki fark ettirdi bana kameraya bakarken. Keşke şarkı ekleyebilsem videolara. Şarkı ekleme şey gitti.
Evet arkadaşlar, boyuyorum. Boş bir yer kaldı mı bakıyorum. Daha iyice. Şurası boş biraz. Ay göremiyorum. Kamerama da görüyorum ama. Neyse. Evet arkadaşlar. Tamam. Boyadık. Yumurtamız kuruyunca sizlerleyiz. Arkadaşlar yumurtamız kururken bize diğer ihtiyacımız olan malzemeleri görelim. Arkadaşlar böyle küçük bir lastik toka gerek. İstediğiniz renk örgü ip söylediğim gibi yapıştırıcılar ve birazcık da sabır gerek. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Arkadaşlar hem de bu arada göz çizmek için kalem de gerek veya yapıştırmaya göz. Neyse ben çizeceğim de bay. Evet arkadaşlar, yumurtamız kurudu. Ben de birazcık saç kurutma makinesiyle sabredemedim, kuruttum. Ama neyse, şimdi ben örgülerimi ya da ilk tipini çizelim bakalım. Kurşun kalemle çizmek istiyorum ben. Bakalım çizebilecek miyim? Oluyor. Kirpik yapmayacağım. Çünkü ben genelde kızlara kirpik yapıyorum, erkek oldu anlaşılsın diye arkadaşlar. Semuş da yanıma geldi bu arada.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Böyle o da kurabiye yesin. Böyle çiziyorum arkadaşlar. Ben yüzünü çizip geleyim. Evet arkadaşlar, çizdim. Çok belli oluyor mu bilmiyorum kamerada. Heh, şimdi belli oldu işte. Arkadaşlar şimdi ona saç ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi saç eklemeden önce bir lastiğimizi getireyim. Lastiğe nasıl bağlıyoruz derseniz ilk böyle tutuyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz bugün bir tane daha video çekeceğiz. Nedense çok yoğun değiliz çünkü Zoom'lar
Evet. Erken bitti.
Aynen.
Bayağıdır Zoom'dan dolayı da video çekemiyorduk. O yüzden affedersiniz arkadaşlar. Diğer videoyu babamın telefonundan çekeceğiz ama. Bir saniye, çok fena dolandı her şey. Arkadaşlar yapmak için ilk önce bunu elimize böyle yapıyoruz. Sonra şöyle geçiriyoruz. Ay ne oldu ya? <laughs> Oy. Neyse, böyle erkek saçı yapmak kız saçı yapmaktan biraz daha farklı. Ben şöyle yapıyorum. Sonra böyle yapacağım. Çıkmadan yapabilirsem inşallah. Sonra böyle yapacağım.
Aslında
Ve saç hazır, kısa bir saç yapacağım ben arkadaşlar. Erkek olduğu için ve yapıştırıcımızı kullanacağım. Çıkarıyorum arkadaşlar yapıştırıcıyı. İlk bu saça sürüyorum. Sonra kafaya süreceğim arkadaşlar. Çünkü tamamen tutmuyor. Normalde.
Şöyle güzelce yapıştıracağım yere sürüyorum. Evet arkadaşlar, yapıştıracağım yere sürdüm. Ben de şu yerden yapıştırıyorum. Çok tuhaf saçlı bir erkek olacak ama böyle olsun madem. Arkadaşlar böyle birkaç saniye bekliyorum. Bir 20 saniye falan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 artı 10, 20. Arkadaşlar evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Bu videoyu beğendiyseniz de like atmadan durmayın ve like atın arkadaşlar. Yapabilen herkes bir like atsın yani. Herkes bu videoya bence faaliyet videoları devam etsin diye 5 like gelmeli arkadaşlar. Bay bay.